Miralayım. Pusula ulaşmamış yerine. Aileniz tehlikede. Malumatı bizzat götürmek için yola koyuluyorum. Arz ederim.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Yunan Askeri Mahkemesi'nin almış olduğu karar neticesinde Simirni şehri içinde ve dışında haince faaliyetlere iştirak ederken suçüstü yakalanan hükümlü Kazımoğlu Osman, hükümlü Süleymanoğlu Cezmi, hükümlü Kadrioğlu Lütfi ve hükümlü Cevdetoğlu Ali Kemal kursuna dizilmek suretiyle cezalandırılacaklardır.
Halka duyurulsun.
Emredersiniz kumandanım.
Kutsal Yunan hükümetinin kurduğu düzeni bozmak maksadıyla haince faaliyetlere iştirak eden ve de suçüstü yakalanan hükümlülerin kurşuna dizilmek suretiyle infazlarına karar verilmiştir. İnfazı bugün saat beşte Konak Meydanı'nda gerçekleşecektir. Tüm Simirni halkına duyurulur. Tekrar edeceğim.
Yakup!
Kumandanım. Nihayet size ulaştım. Azize hemşire üstündeki pusulayla yakalanmış. Tutukladılar.
Biliyorum Yakup, biliyorum.
Sizin bu haliniz ne kumandanım? Üniformanız nerede?
Fuat Paşa'nın yanından geliyorum Yakup.
İstihbaratı bizzat siz mi teslim ettiniz?
Öyle Yakup. Kaybedecek vakit yoktu. İfşa olmak pahasına garnizona gittim, kendisine bütün malumatı ilettim. İcap edeni yapacaklar. Bırak geçeyim. Telgrafı tahmin ettim. Akabinde bu geldi.
Yüzbaşı Yakup'un dikkatine. General Cevdet ordumuzun çok gizli malumatlarını ele geçirmiş, garnizondan kaçmayı başarmıştır. Askeri sırlarımızın ifşası milli mücadelenin sonu olur. İcap edeni yapmakta tereddüt etmeyiniz. İmza Ali Fuat Paşa. Kumandanım! Kuvayi Milliye adına sizi tutukluyorum.
Sen ne yapıyorsun Yakup?
Şakam yok, in aşağı.
Yakup büyük bir hata yapıyorsun. Bırak onu.
Kumandanım in aşağı. At silahı.
Yakup hata yapıyorsun.
Kaldır elleri. Kaldır.
Yakup beni dinle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.